Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda keyif nargile nokta com için hazırlamış olduğumuz lüks hazneli sigara sarma makinesini e, size tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bu makine Topmatik, Topmatik Slim makine. Çoğu insan bilir ki bu makine hani e, çeşitli insanlar bunu memnun kalanlar da var, kalmayanlar da var. Bir şey söyleyemiyorum ama tabii ki sistem olarak bu e, sistem şu anda sadece keyif nargile nokta com'da arkadaşlar. Şimdi sarımını size göstereyim. Arkada bilyelerimiz var. Bu arada onu size göstereyim arkadaşlar. Şu bir tuşumuz. Bu tuşla sarıma başlıyoruz arkadaşlar. Sarımı da hemen size göstereyim. Nasıl sardığını. Tamam arkadaşlar. Bu sardığım da taş bu arada arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Yani diğerleri gibi değil arkadaşlar. Sarımı da size göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. on numara bir sarım var arkadaşlar. Hani diğer ustaları bilmem ama keyif nargile nokta com için ben Mustafa Usta olarak özel hani makineler yapıyorum zaten. Tabii ki Gökhan Bey'in öncülüğünde, çünkü Gökhan Bey her makineyi kabul etmiyor. O yüzden keyif nargile nokta com'a yaptığımız makineler biraz daha özel arkadaşlar. Onu size belirteyim arkadaşlar. Hop, bunun ucu yamuk arkadaşlar. Yani böyle gösteriyorum ki görün diye. Bu arada arkadaşlar siparişinizi keyif nargile nokta com üzerinden verebilirsiniz. Aynı zamanda e, Gökhan Bey'i de arayabilirsiniz. Telefondan da sipariş verebilirsiniz. Bu model lüks haznenin bir model olarak geçiyor. Bunu da size söyleyeyim.
E, bu modeli belirtirseniz size bu şekilde bir makine gelir. Tamamen sessizdir. Apartmanlarda, ev ortamında bu makineyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkada bilyelerimiz vardır. Yani biz buna herhangi bir sünger e, veya herhangi bir madde yerleştirmiyoruz, yapıştırmıyoruz. Bu tamamen bilyeli sistem, daha sessiz oluyor arkadaşlar. E, siparişlerinizi e, Keyif Nargile üzerinden verebilirsiniz. keyif nargile nokta com. Aynı zamanda Gökhan Bey'i arayabilirsiniz. E, kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Yeni modellerle, e, yeni makinelerle karşınızda olacağız arkadaşlar.